Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. GTA 3 Forelli Redemption PlayStation 2 versiyonuyla karşınızdayım. Efsaneler serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer bu tarz videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı, Forelli Redemption ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Hikayeyle çok ilgilenmiyorum. Çünkü uzun bir seri yapmayacağım. Sadece sizlere göstermelik 20 dakika, 25 dakika, 30 dakikalık bir video olacak. Hey Mike. Bugün geç kalmamalıydın. Hey Giovanni, atla. How are you Mike? Birkaç haber yakaladım senin için dedi. Evet. GTA 3'ün yaması olarak çıktı dostlar ama sadece PlayStation 2'ye özel çıktığını söylemeliyim bu arada. Hayır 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 hayır. Abi şu telif muhabbeti gerçekten can sıkıyor ya. Sevgili dostlarım, oyunun da sesini böyle çok az kıstım. Kuruma. Bak ikinci kat. O apartman dairesi 13C senin yerin. Mary abla seni bekler dedi. Bistro'ya geri dön. Oyun bu arada oyunda inanılmaz ses var abi. İnanılmaz. Belki size çok gelmeyecek ama beni mahvedecek bir ses var abi. Şu an biraz daha iyi. Bistro'ya geri dön dedi. Bistro'ya geri dönüyorum. Bu arada bu oyun ne yazık ki istenilen seviyeye ulaşmadı dostlar. Ulaşmamasının sebebi Ulaşmamızın sebebi bu oyun sadece şoförlük üzerine kurulu. Şoförlük üzerine kurulu olduğu için ne yazık ki oyun tutmadı sevgili dostlar. Ama sizleri göstermek isterim. Bu arada YouTube'da yıllardır iyi işlere imza atan bir arkadaşımız var. Kendisini bizzat tanımıyorum ama hakkını vermeliyim. GTA'nın birçok oyununu çok iyi değerlendirdi. Tugay Aloğlu. Yanlış söylemeyeyim soy ismini ama öyle hatırlıyorum şimdi. Bir süre önce izledim kendisini.
I'll kill you, tough guy.
Uzun zamandır izlemiyorum. O yüzden belki isimde bir yanlışlık yapmış olabilirim. Eğer yaptıysam da affola. Aloğlu diye hatırlıyorum çünkü. Kendisi Forelli'yi, GTA 3 Forelli'yi sevgili dostlar yayında oynamıştı ama olmadı. O yüzden yani oyun gerçekten sarmıyor. Öyle de düşünebilirsiniz. Gerçekten sıkıntılı. Oyunda o yönden sıkıntı var dostlar. Oyunu bir saat sonra yarım bıraktılar yani, öyle söyleyeyim. Bir canlı yayınına denk gelmiştim. Orada gördüm. Buradan başka görevimiz yok zaten. Bir daha alalım buradan. Interruption. Silahları çalacakmışız. Alalım. Güzel silah çalarız. Güzel silah çalarız. Orada freni hala öğrenemedim. Tamam, öğrendim. Şimdi öğrendim. Bu arada GTA 3'ü ben bununla oynasam daha rahat edermişim gibime geliyor. Xbox koluyla oynuyorum sevgili dostlar. Daha rahat ediyorum. Bu arada kanalımızda GTA 3 serisi mevcut. Hala tam olarak bitmese de bitmeye yakındır sevgili dostlar.
Forelli'ye de bir göz at. Bu arada şunu da söylemek istiyorum ki Efsaneler serisinde biz PlayStation emülatör oyunları da oynuyoruz sevgili dostlar. Az önce çekmeye çalıştığım Spider-Man ve Hasta la Vista Baby. Şu silahları da alayım ben. Tertemiz silahım da oldu. Sıfır. Silahları çaldım abi. Sıkıntı olmazsa kaçırıyorum. Aslında GTA 3 de bu arada
Yo, watch the book. Yo, baby, feel like maxing?
bildiğiniz şoför oyunu ya. Şoförlük oyunu. Yaptığımız şey tek şey şoförcülük.
Damn, you should.
Bu arada kaldığım yerden devam edeyim. GTA 3 kanalımızda mevcut sevgili dostlar, oynamak isterseniz, izlemek isterseniz, pardon.
I'll do you something. I'll do you, Wendy.
İzlemek isterseniz kanalımızda mevcut sevgili dostlar.
Come on, fool. That's a change of corner call.
Biraz daha vurursam arabayı yakacağım. Oo, ben biraz tersten geldim. Geldim. 2500. La Peliktir. Mafya Sentinel. Sentinel. Hadi bakalım. Kaldığımız yerden devam. Spice Chut. Baharat Chut. Aa dur. Hızı çabuk almam lazım diyorum. İşaretli. Hızı çabuk alırsam bunlar da beni vururlar.
Gel fıstık. Atla gidiyoruz.
That one.
Bas gaza. Wake up another girl. Okay. Evet arkadaşlar, şeye hoş geldiniz. Simülatör. P simülatöre hoş geldiniz. Hey big boy. Ben söylemedim, kız söyledi. Bana big boy dedi. Big boy. Deal with pimp. Boruyla mı anlaşayım?
That's a taste of corner.
Lan dur dur dur. Öldüm. İnanır biraz kontrol etmek zor. Evet sevgili dostlar, GTA 3 Forelli Redemption bu tarzda bir oyundu. Oyun bu şekilde devam ediyor dostlar. Şoförlük üzerine devam ediyor. Bilginiz olsun. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.